Bir sorumuz daha var. Çalışanların iş verimini düşürmesi endişesiyle aziz kardeşlerim, oruç tutmamaları, tutmaları ya da tutmamaları, oruç tutmamaları caiz midir? Değil mi kıymetli kardeşlerim? De, televizyonlarda, e, gerçi şimdi bunlar çok yer bulmuyor bu kişiler, bu şahıslar. Televizyonlarda belki yer vermiyorlar artık bunlara da. Ama eskiden bayağı bir magazin konusu olmuştu bunlar yani. Hatta çalışmak ibadettir demek suretiyle ibadetlerin aslini küçümseyen, hafife alma gibi bir durum söz konusuydu. Aziz kardeşlerim, Ramazan orucu ergenlik çağına ulaşmış ve akıl, akıl sağlığı yerinde her Müslümana farzdır. Mazeretsiz olarak oruç tutmayanlar büyük günah işlemiş olurlar. Zira Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz şöyle buyurmuştur. Bir kimse Allah'ın tanıdığı bir ruhsat olmadan Ramazan'da bir gün orucunu tutmazsa bütün yılın orucu bile o günün yerini tutmaz buyurmaktadır. Aziz kardeşlerim, ailesinin rızkını temin etmek için ağır işlerde çalışmak zorunda olup da oruç tutmaları sağlığına zarar verenlerin o günlerde oruç tutmayıp daha sonra kaza edebilirler. Kaza etme imkanlarının olmaması durumunda ise her gün için bir fidye vermeleri şeklinde görüşler vardır. Ancak, ancak aziz kardeşlerim, çok ağır olmayan günlük işlerde çalışmak, orucu terk etmek için özür sayılmaz kıymetli kardeşlerim. Kur'an-ı Kerim'de şöyle buyurdu. Öyle erkekler vardır ki onlar ne ticaret ne bir alışveriş Allah'ı anmaktan, namazı dosdoğru kılmaktan ve zekat vermekten alıkoyamaz. Onlar dehşetinden kalplerin ve gözlerin ters döneceği günden korkarlar şeklinde Nur suresi otuz yedinci ayetinde aziz kardeşlerim Allah Celle Celaluhu bizi uyarıyor. Dolayısıyla Allah'ın verdiği ruhsatlar dışında aziz kardeşlerim kendimiz bir şeyler, mazeretler üretmek suretiyle ibadetlerimizi hafife alamayız, onları terk edemeyiz kıymetli kardeşlerim.